Hepinize Fransa'dan selamlar kardeşlerim. En çok merak ettiğiniz modellerden bir tanesi de Volkswagen Golf. Fransa'da ikinci el Volkswagen Golf'lerin fiyatlarını merak ediyorsunuz. Şöyle kilometreleri ve fiyatlarıyla sizlere paylaşıyorum kardeşlerim. Şöyle birçok model var. Ortalama bunlar bayi araçları kardeşlerim Volkswagen'den. Çoğunda da garanti var zaten. Kilometreleri düşük. Ortalama 25 bin ile 30 bin euro arasında 2022 model yeni Golf'lere sahip olabilirsiniz. Dışarıda fiyatlar tabii ki biraz daha ucuz olabilir. Bunlar bayi fiyatları ama garantileri var. Hepsi güzel makineler. Bunları da sizlere paylaşmak istedim. Şöyle GTI var. 2022 50.500 euroymuş. Makine gerçekten efsane kardeşlerim. Fiyatları şöyle, yine bir GTI var. O da 5000 kilometredeymiş. 50.990 euro. Selamlar.